Kardeşimiz Fransızca, İngilizce kim yapıyordu? İngilizce sen, Albert kardeşimiz. Türkçeyi de ben yapayım istersen. Şöyle Lazcayla karıştırarak yaparım. Oldu. Evet. Şu kameraya dönüyoruz karşıya. Evet, basın açıklaması Fransızca. Böyle sesli içinden gelerek yiyelim.
La cour criminelle turque a rendu sa sentence sur le trucage des matchs. Les acteurs et leaders de trucage ont été condamnés à une peine d'emprisonnement. Parmi celles-ci, il existe 11 individuels liés à Fenerbahçe, et inclut le président et les membres du conseil d'administration de Fenerbahçe. Dans les derniers 23 mois, le Parlement turc a modifié la loi pénalisant le trucage afin de protéger les acteurs de trucage. Dans les derniers 23 mois, afin de pardonner le trucage, la Fédération turque de football a modifié la régulation disciplinaire et a remplacé les membres de conseil disciplinaire de conseil d'arbitrage, dont bloqué l'application des mesures disciplinaires contre le trucage de match. Dans les derniers 23 mois, UEFA et M. Platini n'ont opposé aucune sanction disciplinaire. Monsieur Platini, vous êtes chargé de protéger le football européen. Monsieur Platini, vous êtes en train d'abuser de votre fonction. Monsieur Platini, vous êtes silence. Votre silence est-elle le signe d'un compromis immoral conclu avec les politiciens turcs? Monsieur Platini, votre silence est-elle le résultat de 30 millions d'euros payés par les holdings de Turcs? Monsieur Platini, vous êtes d'un côté des criminels, non pas des victimes. Vous êtes du côté des valeurs éthiques, non pas du trucage. Monsieur Platini, le football turc est dominé par une organisation criminelle. C'est le moment de réagir, arrêtez d'aider les acteurs de trucage des matchs. Intervenez et appliquez immédiatement les mesures disciplinaires.
Yıldırım Demirören yeter! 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 Recep Tayyip Erdoğan yeter! Recep Tayyip Erdoğan yeter! Recep Tayyip Erdoğan yeter! Evet, evet arkadaşlar, şimdi İngilizce. Albert kardeşimizin İngilizce.
So, Turkish Criminal Court has rendered its decision with respect to match fixing case. The actors and leaders of match fixing have been sentenced to imprisonment.
Get lan.
The president and board members of Fenerbahçe Football Club are among the convicted individuals. Within the last 23 months, Turkish Parliament has amended the law punishing the match fixing in the order to protect the actors of match fixing case. Within the last 23 months, in order to forgive match fixing, Turkish Football Federation has amended the disciplinary regulation, removed and replaced the members of disciplinary and evaluation committees.
Kesildi, bağlantı kesildi.
Therefore, blocked applications of disciplinary
Sana bak nasıl yakalamışlar.
measures against match fixing. Within the last 23 months, UEFA and Mr. Platini has not taken any disciplinary measures. Mr. Platini, you are in charge of protecting European football. Mr. Platini, you are abusing your position. Mr. Platini, do you remain silent because of immoral agreement with Turkish politicians? Mr. Platini, do you remain silent because of 30 million euros paid by Turkish holdings? Mr. Platini, you are on the side of criminals, not victims. You are respecting match fixing, not ethic values. Mr. Platini, Turkish football is dominated by criminal organization. It is time to get into action. Stop helping the actors of match fixing and intervene in immediately and aptly disciplinary measures. Thank you.
Alkış.
Lay lay lay.
Neden benim bağlantım kesildi? Kesildi.
Oraya.
Serkan'la. Küçüklerin yanındayım.
Her yer Trabzon, bize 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 her yer Trabzon.
Türk Ceza Mahkemesi Birliği. Türk Ceza Mahkemesi şike ile ilgili kararını vermiştir. Şikenin aktörleri ve liderleri hapis cezasına çarptırılmışlardır. Bunlar arasında Fenerbahçe'nin başkanı ve yönetim kurulu da olmak üzere Fenerbahçe ilgili 11 şahıs bulunmaktadır. Son 23 ay içinde Türk Parlamentosu şikenin aktörlerini korumak amacıyla şikeyi cezalandıran kanunu değiştirmişlerdir. Son 24 ay içinde şikeyi affetmek amacıyla Türkiye Futbol Federasyonu disiplin talimatını, disiplin kurulu üyelerini ve tahkim kurulu üyelerini değiştirmiş, sonuç olarak şikeye karşı disiplin yaptırımlarının uygulanmasını engellemiştir. Son 23 aydır UEFA ve Sayın Platini hiçbir disiplin tedbiri uygulamamış, adeta uyumaktadır. Sayın Platini, Avrupa futbolunu korumakla görevlisiniz. Sayın Platini, görevinizi suistimal ediyorsunuz. Sayın Platini, sessizliğiniz Türk politikacılarla yapılmış ahlaksız bir anlaşmanın işaretidir. Sayın Platini, sessizliğiniz Türk holdinglerinin ödediği 30 milyon euronun mu sonucudur? Sayın Platini, kurbanların değil, suçluların tarafındasınız. Etik değerlerden mi yoksa şikeden mi yanasınız? Sayın Platini, Türk futbolu bir suç örgütünün hakimiyeti altındadır. Artık harekete geçme vaktidir. Şikenin aktörlerine yardım etmeye son verin. Acilen müdahale ediniz ve disiplin tedbirlerini uygulayınız. Veyahut da acilen istifa ediniz.
Tükenmeyen isyanımızla, öfkemizle, inancımızla geldik yine Niyon'a, haykırıyoruz UEFA'ya. La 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 la, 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 la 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 la.
Abi çok güzel ya. Ben bunu sabaha kadar söylerim. Vallahi söylerim.
Ay.